La, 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 la. La, la, la. Yedi yüz elli. Yedi yüz elli. Kaçta gitti? Kaçta gitti?
Konya. Sus be! Konya. Sus be!
Sağ ol, sağ ol. Bak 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 kim var burada, kimler var? Nereye kaçıyorsun yeni gelin? Nereye kaçıyorsun? He? Çık bak kim var?
Ben buradayım.
Tabii bu. Ne yapıyorsunuz ma? Ana kombil yapıyor bak, kombilciye bak. Korkmuyorsunuz değil mi benden? Şeytan değilim bak. Zenginsiz ama. Sıcacık evde yaşattırayım size. Giyinmeye gitme bak, evlendirmeye götürmüyorum seni. Gitme giyinmen olmazsın da sen enginsine. Selamünaleyküm Hakim Aga. Ne yapıyorsun?
İyi misiniz? Ne yapıyorsun?
Engin Usta burada yeni bir agalar tanıştım. Yeni arkadaşım.
İstanbul'da bu aga.
E Allah Engin.
Ondan aşağı İzmir'e giderim aga. İzmir'den bana.
Oradan aşağıda Bodrum'a git, yaşa hayatını.
Bodrum'a gitmiş olsun ya ama.
Tayyip de var.
Onu yapacağım. O şimdi
Oruçluyum be adam. Öyle mi?
Ya.
Ha sen oradan buraya gelmesin.
Oradan buraya geldim ben.
İç koyasın mı geldin? İç koyasın mı?
Yok yok.
<laughs> Ne yap? İnek minek var mı? Hiç mi var? Muzu muzu? Keçi?
Bir şey yok.
Tavşan? He?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Sana bir gözcü bari getir vereyim ben. Bağı.
Getir
Allah iyi olacak. Da, tavuk da mı yok? Ha bak bu da olur. Harbiden en sevdiğim ikinci en şey. Kek aşkım. <laughs> Aşkım aşkım. Sen de al değilsin ha. <laughs> Çok güzel valla. Nereden alıyorsun bunları? Ben de alayım.
Bir şey olmaz be abi, niye olacak böyle ya? Yansın hayvan değil o.
Bir de işini kazanamadı, bir de karşılıklı oynayacak.
Halların Naim Süleymanoğlu. Şu yürüyüşe bak maşallah pehlivanım benim. Selam gönder.
Seçko bu hepsini öptüm.
<laughs> Bravo sana. Dur bakalım şimdi bir resim çekeyim.
Çok zor. Yalnız çok zor.
Değil mi?
Çok zor yalnız annemsin. Ne bir bak, a, ninen de anladın mı, yattı anladın mı, hasta çok yattı. Üç sene kadar hep böyle ama kendi gezerdi hep öteberi buralarda zorla. Bir tarafa tutuldu.
Tutuldu mu?